Karşınızda K W C'nin K M kırk üç stok koduyla satışta olan Jericho dokuz yüz kırk bir modeli. Kutusunda İsrail bayrağı olduğu için göstermek istemedim. Hatta şu an attım fark ettiyseniz. Bu videoyu da bir müşterimizin yoğun ısrarı üzerine çekiyoruz. Ürün tanıtım gelir mi gelir mi diye bizlere her yerden yorum yazdı. İnşallah videoyu izliyordur. Videoyu izler, izliyorsanız yorum yapmayı unutmayın diyeyim. Ee, kısaca özelliklerinden bahsedelim. Üstü tamamen metal, emniyet mandalı aktif. Sadece kabza kısmı plastik arkadaşlar. Geri kalan kısmı, alt kısmı plastik gördüğünüz gibi. Üstü metal. Ağırlığı sekiz yüz gram ağırlığa sahip. yirmi bir dört buçuk milimetre B B kapasitesi var şarjörünün. Şarjörünü de göstermiş olalım. Oldukça gerçekçiliği yüksek bir model. Gerçek tabancasına benzerliği oldukça yüksek. Google'dan arattığınızda karşınıza çıkıyor zaten. Baby Eagle olarak da geçiyor bu model. Neden? Desert Eagle'ı biliyorsunuz. Onun ufağına benzetildiği için aynı zamanda Baby Eagle lakabıyla da anılıyor. Horozu aktif değil arkadaşlar ama hareket edebiliyor bu şekilde. Burada bir parlak beyaz detayı var. Ee, K W C'nin tutulan modellerinden diyebilirim. Gerçekçiliği üst düzey modellerden. Çıkış hızı da yüz yirmi metre bölü saniye ile oldukça ciddi bir çıkış hızına sahip. Bütün detayları sitemiz beyav nokta net'ten inceleyebilirsiniz.